İclal Hanım, koklayın şunu. İyi gelecektir size.
Bir yudum da su içseniz bari İclal Hanım.
Ya bırak şimdi su içecek halim var.
Nefes alamıyor ama. Balkona mı çıkarsak? Cama mı götürsek şöyle?
Anne.
Odasında.
Anne.
İclal Hanım! İclal Hanım durun lütfen!
Anne sen ne yaptın? Sen nasıl yaptın bunu? Kalk. Kalk uyan kalk. Kalk sen bana bunu nasıl yaptın? Kalk. Kalk uyan sen nasıl kıydın kızına ha?
İclal Hanım! İclal Hanım yapmayın! Yapmayın, uyanmaz.
İlaç aldı anneniz. Uyku ilacı aldı İclal Hanım. Yapmayın, uyanmaz.
Uyan sen kızına nasıl kıydın ha? Kızına nasıl kıydın sen? Anne. Nasıl kıydın?
İclal Hanım, İclal Hanım durun.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
İclal neler oluyor bilmiyorum ama dayanamıyorum. İlk uçağa atlayıp dönüyorum.
İclal ve ile ilgili ne sen beni anlayabilirsin ne de ben seni. Ama az önce ben ilk kez İclal'i anladım. O şerefsizin onu sevdiğini sevmesini söylerken anladım onu. Bu kez gerçekten anladım. Ama Allah şahit, o şerefsizin İclal'in kırık kalbinden, zayıflığından faydalanmasına izin vermeyeceğim. Hiç kimse, ama hiç kimse benim çocuğumun annesinin zayıflığından faydalanamaz.
Haklısın. Ne ben seni ne de sen beni anlayabilirsin. Çünkü sen inanmasan da ben Fırat'ın duygularına inanıyorum. Onun İclal'i sevdiğinden hiçbir şüphem yok. Ben ne senin fikirlerini ne kafa yapını değiştiremeyeceğimi biliyorum. Sen de benimkileri değiştiremezsin. Ama ben İclal'in hayatı için seninle mücadele edecek değilim. Bizim başka mücadelelerimiz var. Ama senden bir söz istiyorum ben Yiğit.
Ne istersen.
O mesajı İclal'in attığını ispatladığımda sen onun peşini bırakacaksın.
Neden tereddüt ediyorsun?
Yani bu ikisi çok farklı konular.
Hiç de değil. Ya defalarca kendi ağzınla söyledin sen. Eğer İclal'se kredisi tükendi dedin. Çocuğumun annesi olması bile yetmez dedin. Ben de senden bir söz istiyorum işte. Mesajı İclal'in attığını gördüğünde bu iş bitecek. İclal kimleymiş, ne yapmış, ne etmiş, oymuş, buymuş. Hiçbiri kalmayacak. Ne yaptığı umrunda bile olmayacak. Niye susuyorsun? Konuştuklarımızı unuttun mu? O mesaj milat olacaktı. İclal bunu da yaptıysa Fırat'mış. Başka bir şeymiş. Bunların artık bir önemi kalıyor mu Yiğit?
Tamam. Tamam, haklısın. Eğer bu mesaj olayının altından da İclal çıkarsa, eğer bunu da yaptıysa ne hali varsa görsün. Sana söz veriyorum. Ama rica ediyorum. Artık bu olay çözülene kadar konuşmayalım. Bu konulara girmeyelim, tamam mı?
Fatih'in duygularını bildiğini neden bana söylemedin? Bana aşık olduğunu biliyordun. Neden sustun?
Aa, bayılıyorum bu esnek çalışma saatlerine. Vallahi 5 dakika sonra gelsen beni kesin kaçırmıştın. Neyse, şimdi seninle bir kahve içebilirim.
Sana ayıracak 5 dakikam bile yok.
Bak sen, demek arabalara bakmaya geldin ha? İyi madem, neyse görüşürüz o zaman.
Bana bak. Yiğit'in sınavı olmak istiyorsan ol. Ama Nur'un sınavı değil. Onun saçının teline zarar gelirse bunu sana fena ödetirim.
Evet. Evet, söylemedim. Neden biliyor musun? Çünkü her başın sıkıştığında o adamın omzuna koşa koşa giderken bana inanır mıydın emin değildim.
Kendimi aptal gibi hissediyorum. Ama hangisine daha çok şaşırayım? Onun duygularına mı? Senin o duyguları bile bile hala onunla ortak olmana mı bilemedim.
Ne? Ne yani şimdi olgunlaştığımız için de mi kabahatli olduk?
Hadi ama Yiğit. Bu hiç senlik bir olgunluk değil.
Tamam bak inkar etmiyorum. Yani Fatih konusunu senin başına kakmadım. Senin beklediğin gibi koşa koşa gidip adama saldırmadım. Yani Fatih konusunda kendimi bile şaşırttığım zamanlar oldu açıkçası.
Hala beni şaşırtıyorsun.
Bak Fatih konusunda ya da bundan sonra karşımıza çıkabilecek herhangi bir hergele konusunda beni deli edebilecek tek şey senin duyguların ve düşüncelerin, onlarınkiler değil. Fatih'le ilgili seni defalarca kez uyardım. Çocukluk aşkın olması, o yıllanmış mektuplar, hepsi ama hepsi üstüme geliyordu. Ama ben hepsini aştım. Fatih'in sana olan duygularını bile bile hepsini aştım. Çünkü hep verdiğimiz sınavlara inandım.
Peki o sınavlardan biri Fikret olmasın Yiğit?
Ay soldan soldan gideceğiz.